Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Migros marketlerde ayçiçek yani sıvı yağ fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Öncelikle şöyle orkide ayçiçek yağı diyorlar. 1 litre Migros marketlerde satış fiyatı 69 lira 90 kuruş. Ayçiçek yağı var. Bu da 1 litre oluyor. Bunun ise satış fiyatı 67 lira 50 kuruş. Şöyle kırlangıç 1 litre var. Bunun da satış fiyatı Migros marketlerde 66 lira 90 kuruş. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Sırma'nın ayçiçek yağı var. 1 litre oluyor. 63 lira 90 kuruş. Ayçiçek yağı var 1 litre, bu da 54 lira 90 kuruş değerli takipçilerim Migros marketlerde. Yudum zerdeçal ayçiçek yağı var 1 litre oluyor. Bunun da satış fiyatı 76 lira 90 kuruş. Şöyle Abalı markalı yudum var. Yudumun 1 litresi ise Migros marketlerde 69 lira 90 kuruş. Abala 1 litre ise bu da aynı yani 64 lira 90 kuruş. Migros'un ayçiçek yağı var 1 litre oluyor. Bunun ise satış fiyatı 42 lira 50 kuruş. Migros marketlerde. Migros'un 2 litre ayçiçek yağı ise 78 lira 90 kuruş. Şöyle yudumun 2 litre ayçiçek yağı 129 lira 90 kuruş oluyor değerli takipçilerim. Şöyle orkide 2 litre ayçiçek yağı ise bu da 129 lira 90 kuruş Migros marketlerde satış fiyatı. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya değerli takipçilerim. Sırma'nın mısır yağı var 2 litresi 119 lira 90 kuruş. Hüner mısır yağı var, bu da 2 litre oluyor. Bu da 78 lira 90 kuruş. Şöyle devam edelim. Bir ayçiçek yağı var. Bu da 5 litre oluyor. Bunun satış fiyatı ise 219 lira 90 kuruş Migros marketlerde. Abalı ayçiçek yağı var. Bu da 5 litre oluyor. 194 lira 90 kuruş. Şöyle bakalım başka neler var. Emek yağı var. Bu da ayçiçek oluyor. Bu da 4 litresi 138 lira 50 kuruş. Migros'un ayçiçek yağı var. Bu da 5 litre oluyor. Bunun ise satış fiyatı 189 lira 50 kuruş. Torku'nun var 5 litresi 219 lira 90 kuruş. Şöyle ilerleyelim. Hüner'in 5 litre mısır yağı ise bu da 185 TL değerli takipçilerim. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Bay bay.